Günaydın. Çok uzun zaman sonra vlog hayatına geri dönüş. Sıradan bir toparlanmalı pazar günü videosu çekmeye karar verdim. Çünkü neden olmasın. Yeni yataktan kalktım. Yani uyanalı bir saat falan oluyor ama biraz video falan izledim. Yani bugün ne yapacağız? Evi toplayacağız. Ben biraz dropshipping öğreneceğim. Ondan sonra spora gideceğiz. İki de yataktan kalktım. Ne kadar verimli bir gün ya. <laughs> Of. Reis burada yemek yiyor. Dün Lego yaptık. Legom. Burada bebeler var. Bebeler. Evi temizledim. Şimdi de kahvaltı hazırlayacağız. Böyle acai bowl gibi bir şey yapıp Gossip Girl izleyeceğim. Onda 10 kahvaltı.
But you know it could be worse than the one this morning. 9 years old.
Yoruldum. Bir tane video buldum, eğitim videosu dropshipping ile alakalı, onu izliyordum. Bugünlük bu kadar yeter. Çünkü zaten bütün yaz hiçbir şekilde hiçbir şeye çalışmamış bir insan olarak şu anda 2 saatle kapasitemi doldurmuş bulunmaktayım. Bir Fiverr'a araştıracağım, hani editörlük vesaire gibi bir şey yapabilir miyim diye. Bir de dropshipping'e bakıyorum. Hangisi daha uygunsa birine başlayacağım. Ondan sonra camına şimdi bir kola alacağım. Sonra duşa gireceğim ve sonra da spora gideceğiz. Çünkü bizde verimli hayat böyle dostum. Söyle. Şimdi şöyle bir şey oldu. Şimdi benim annemler yok. Arkadaşlarım da aileleriyle vakit geçiriyor bugün. Ben de tek başıma kaldım. O yüzden yürüyüşe gitmeye karar verdim. Spor yapmayacağım. Güzel. Yalnızlık bir seçenek. Biz de bugün bunu değerlendireceğiz. Şey çok garip geliyor. Şimdi ben doğduğumdan beri burada yaşıyorum ve hani bebekliğim, çocukluğum, her şeyim burada geçti. Ve şu anda üniversiteye gidiyorum ve diğer çocukları hani burada oynarken görünce biraz garip hissediyorum. Çünkü hani ben de bir zamanlar o kadardım ve ben de arkadaşlarımla öyle oynuyordum. Şimdi de büyüdük, üniversiteye gidiyoruz, çalışıyoruz falan, para kazanmaya çalışıyoruz. Biraz garip geliyor. Neyse yürüyelim.
Üzgünüm eskisi gibi değil Luna Park. Bir yanıp bir sönerken hiç gitmemiş gibi ışıklar ama baksana bana gölgeme döndüm halim perişan. Bir yanıp bir söner, bir yanıp bir söner, bir yanıp bir söner, hiç gitmemiş gibi ışıklar. Sen nehirleri yataklarında ayırırdın da örterdin üstümü, hani yuvarlanıverirdi taşlar, hani canları isterse. En güzel günleriydi onlar ama.
Wow, car vlog, evet.
Çekiyorum şu an. Çok çirkinim.
Yok, çıtır çıtır. Oy, Ferrari'ye bak. Geceler yine yapışırken yakama. Ya artık vloglarım daha kaliteli olacak, inanmıyorum. Çok güzel çekiyor.
Çünkü kameran çok güzel.
Çünkü maşallah maşallah.
Fanta.
Sen bana yardım edeceksin bu arada yememde. Firunda makarna.
Öyle yok. Ben onu değil.
Nasıldı?
Güzeldi. Kola içtim, Fanta içtim, Ice limon içtim.
Anlat.
Anlatmayacağım.
Anlat.
Anlatmayacağım.
İyi, kapıyorum bak.
Az önce anlatacağım. Madem çok ısrar ettiniz.
Please don't let go when you've had enough. I'm on my knees. Baby, I've been there before. I was at the point where all I really wanted was someone.